Evet arkadaşlar selamlar. Bugün The First Descendant isimli oyunla birlikteyiz. İlk bakış videosu olarak bakacağız, inceleyeceğiz nasıl bir oyunmuş. Bundan yaklaşık bir sene önce arkadaşlar bunun ben betasını oynamışım. Tekrar bir betası geldi. Ve hep birlikte inceleyeceğiz. Biraz Destiny'ye benzettim. Ne yalan söyleyeyim, Destiny'nin TPS versiyonu gibi. Tabii ki oyunun ilerleyen dakikalarında daha iyi bunu anlayacağız. 3 tane bize karakter şu anda seçmemizi söylüyor. Bu karakteri mesela Titan'a benzettim bana sorarsanız Destiny'den. Ben kadın karakter alacağım. Burada arkadaşlar tabii ki VSI'yi alacağız. Hepsinin kendilerine göre büyük ihtimalle bir özellikleri oluyor. Burada arkadaşlar active skill'ler var. Oyunun sesini bir şöyle güzelce bir daha net açalım. Evet, şöyle güzelce birazcık da kısalım arkadaşlar. Müzik hakikaten bayağı sağlam geliyor çünkü arkadan. Evet. Şimdi aktif skill'inde arkadaşlar buz atıyor. Böyle arkadaşlar buz yolu gibi hızlı koşma hani skill'i gibi bir şeyler var. Buradan bakabiliyorsunuz. Tabii ki 3 karakterin de skill'leri farklı. Pasif skill'inde arkadaşlar da böyle açıklıyor. Tabii ki oyun Türkçe değil, onu da söyleyeyim. Herkes de bir başlamada bir çekim olabilir bu konuda ama arkadaşlar bence şey yapmayın, illaki çözersiniz bir şekilde İngilizceniz pek iyi değilse.
I'll go. I just need to blow up everybody except Bunny, right?
Lepik'te nasılmış mesela, bomba atıyor işte böyle overclock skill'i falan var. Belli bir süreliğine arkadaşlar yanıcı hasar veriyormuş falan filan sıkarken. Bu da böyle bombalar atıyor. Overkill diye bir teki var. Silah değiştirmek overkill'i aktif ediyormuş falan diyor. Onlara işte aynen böyle, evet, çok sağlam bir şey oluşturuyor. Karşıdan gelen hani düşmanların hani mermilerinden onlara geri oluşturduğu bir skill gibi bir şey yani. Close Call diye de pasif skill'i var. Diğerine hemen bakıyoruz.
Leave it to me. Defense is my forte.
Bunun aktif skill'i duvar açıyor. Aa, bildin Titan bak. Yani Destiny 2'den Titan bildin. Void Walk diye bir şey var. Böyle zıplayıp bir hasar veriyor falan. Expulsion var. Böyle hasar veriyor. Ve Hyper Cube var. Pasifi de bunun bayağı sağlam gibi Void enerjiden güç alıyor. Ben kızı alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kızla başlayalım.
Seems like my kind of job.
Şu arkadaki Bunny idi galiba değil mi? Yeni tanıtılan. Onu seçemiyoruz ama galiba. Ben VSI alıyorum.
Seems like my kind of job. Wouldn't it be easier if I just froze everything?
Basılı tutarak seçtik. <clears throat> Evet.
Böyle bir açılışla başlıyoruz. Tabii ki yapımcısı oyunu arkadaşlar Nexon, Güney Koreli yapımcı.
For me!
Beni bekle dedi. Evet. Oo, kostümüymüş.
There's no Iron Heart on that side either.
Bu Bunny işte.
This is the last spot.
Let's get this over with.
Hadi şu işi bitirelim diyor bize. Ne yapacağız acaba? Ve kesin birileri çıkacak.
Hey, why is the Iron Heart here in the first place? Aren't you curious?
Neden bu demir kalp buradaymış diyor en başta.
Why don't you focus on the assignment instead, Bunny?
Meraklı mısın falan filan.
We need to find it before Karel does.
Karel bulmadan bizim bulmamız lazım diyor onu.
You hear that, Bunny? Focus on the assignment.
Yeah, I got it.
Göreve odaklanın diyor. Oradan gelen emirde.
What if those Vulgus creeps suddenly come out of nowhere?
Then you take care of the heart. Just make sure you don't drop it.
Onu düşürmediğinden emin ol. O kalbi aldığından emin ol diyor. Vay, böyle başlıyoruz hemen ha. Evet. Vay vay vay.
So, do you know what the heart looks like?
Wow.
I guess we'll know it when we see it.
Bayağı güzel görüntü. Mekanikler de bayağı güzel. Fena değil. Çok kötü değil yani.
I'll take the lead.
Gotcha.
Hızlı koşmayı daha skill açılmamış galiba bizim. Çünkü bunun vardı ya bir tane.
What's going on? All operatives report!
Aa, direkt hızlı gitmemiz lazım buradan.
Whew. We almost died. I'm okay, by the way.
Roger that. Resume operation.
Biz diğer taraftan gideceğiz o zaman.
Our path's been cut off. We better find a way around.
Ve yollarımız ayrıldı. Buradan dolanacak bir yol bulmamız lazım dedi. Tamam, biz de büyük ihtimalle aynen buradan gideceğiz.
Bunny, be careful. I have a bad feeling about this.
Bana dikkat et, kötü his alıyorum dedi.
Damn it!
Evet.
What?
Bir bokluk var bu işte der gibi yani.
I'll come help.
Evet, hemen tabii ki yaratıklar şeyler geldi, robotlar.
Don't worry about me. I'll take care of this.
Baya güzel ya. Robota sıkma hissi falan baya güzel yani.
Ugh, I'm glad you're safe.
I won't die on you. Don't worry.
No need to brag. Come on, let's keep going.
Whoa. What is all this?
Huh, there's no way through.
Geçiş yok.
This is the only place left.
Tek kalan yer burası. Burada bir şey olmalı.
Something.
A hidden space.
Gizli bir yer.
It's the Iron Heart!
İşte demir kalp bu.
Cover me!
Koru beni. Evet.
Görüntü animasyonları falan hakikaten müthiş ya. Yani bir emek var bu oyunda, onu hissedebiliyorsunuz yani.
This is the iron. This could wipe out all of the Vulgus, right?
Öyle düz bir böyle basit bir oyun değil.
And three of these used together can end the war? It's so cool!
3 tane bundan kullanıldığında savaşı bitirmeye yarıyor diyor. 3 tanesini bulursak
Whoa, whoa. Leave this to me. Just cover me, okay? Hey! Back off of it!
ondan uzak dur, geri çekil diyor ona. Zihnini ele geçiriyor galiba. Evet, böyle bir yere geldik. Buradan devam ediyoruz. Oo, hook atacağız. Vay, bu güzel olmuş. <laughs> Bu hakikaten güzel işte. Bu hakikaten hareket anlamında bize bayağı bir kolaylık sağlayacak ya.
You're finally here.
Sonunda buradasın. Evet, rehber diye birisi.
This is a space where you're Conscious takes physical form.
Senin hani vicdanın gibi bir şeyin yani burada fiziksel form bulduğu hale diyor.
I have been waiting for you since the beginning.
İç yani sesin gibi bir şey anlamında da bunu anlayabilirsiniz.
I am your guide.
Bir nevi ruhun yani burada fiziksel forma giriyor diyor.
The ancestors created me for the purpose of guiding the descendants.
Ataların
I have created this process
beni yarattı falan filan diyor. İşte bir nevi şey gibi ya bu, kısacası anlatmak gerekirse
as a way of accessing the descendants' consciousness.
Assassin's Creed hikayesini bayağı andırıyor.
We must follow the will of the ancestors.
Atalarının torunlarının bilinciymiş gibi bir şey yani. Oradan da
Accept your calling, descendant.
buna da aynen bu çağrıyı kabul et diyor. Torun dedi. Evet. The First Descendant da ilk torun demek yani işte. Onun uzantısı anlamında da anlayabilirsin. O atalarının uzantısı.
Huh? What happened?
Ne oldu dedi. Evet. Yani neler olmadı ki?
No idea.
<laughs> Hiç fikrim yok.
I saw something.
Bir şey gördüm.
What's gotten into you all of a sudden?
Aha.
Wait. It's the Vulgus.
Birileri geliyor gene.
They found us.
Vulgus bizi buldu.
Hurry. I know.
Acele çabuk biliyorum.
Target secure. Moving out. See you later. Alive, of course.
Understood. Be careful.
Evet, buradan devam ediyoruz demek ha. Açılışı bayağı hakikaten güzel yapmışlar. Daha da hala bitmedi tam açılış.
The Vulgus attacked.
Huh? Where are you?
I have seen his consciousness. Focus on the heart. It must not be
Bir skill atalım bakalım. Skill az önce tutmadı ama. V CTRL ile böyle kaçıyoruz. Tamam.
Tamam. F'den melee atak atıyoruz. Aha, C skillimiz açıldı.
You are under the influence of your unconscious mind.
Oh be.
Test your limits.
What the? What kind of power is this?
Oo, güzel ha. Şimdi ultiyi bir açalım. Vay, ulti böyle o belli bir yere buz şeyi dağıtıyor. Güzel. Buz hasarı veriyor.
Loading.
It's been a while since your last report. Have you regrouped with Bunny? I need confirmation.
Noted. I'm at the rendezvous point. Bunny, where are you?
Vay. Uzaylılar her yere ele geçirmiş. Aa, yakalamışlar bizim kızı. Oo, o demek ana boss bu ha. Oha, mermilere dolduruyor herif.
Time has finally come.
Vakit sonunda geldi.
Ingris.
Kalbi aldı. Aa, onun gücüne erişti.
Void energy detected. Report. What is your situation?
Void enerjisi saptandı. Hiçlik enerjisi. Oo. İşleri iyice kızıştı. Bir an evvel çıkmamız lazım.
Karel touched the heart. It's triggered some kind of anomaly.
Kalbe dokundu. Bir tür bir anomaliyi tetikledi.
Oo.
There's a grave walker. I repeat.
Bir Grey Walker var. Buradan hemen çıkmamız lazım. Evet, tekrar ediyorum diyor. Açılış bayağı sağlam olmuş ya. O kaçtı gitti valla.
Damn it. I lost Karel and the objective.
Karel ve görevi kaybetti.
Grave walker approaching.
Grey Walker yaklaşıyor.
Awaiting orders.
Emirleri bekliyoruz.
It seems weaker than normal. You're free to engage.
Normalden daha zayıf gibi saldırmaya yani saldırabilirsiniz. Atış serbest dedi. Evet, hadi bakalım. Oo, ilk boss'umuzda savaşıyoruz. Hadi bakalım. Some close body parts can be removed. Ha, tamam, vücudunun bazı parçaları böyle hasar vererek hani çıkabiliyormuş. Okey. Önceki beta'da böyle bir şey bak mesela yoktu, hatırlamıyorum ben tam. Bir yaklaşalım.
Go! It's not over yet!
Buraya bir ulti atalım.
Now's our chance! Finish it!
Ve öldürdük.
Alpha, I lost the heart.
Kalbi kaybettim Alfa.
It's all my fault.
Bunların hepsi benim suçum.
Karel must not capture all of the Iron Hearts.
Karal tüm demir kalpleri yakalamamalı.
We have to find the remaining two before he does.
Ele geçirmemeli. O geri kalan ikisini ondan önce bulmamız lazım.
Sorry, no time to rest.
Dinlenecek vakit yok, üzgünüm. Evet.
Açılış böyle başladı ve Albion'a geldik. Albion'da tahminen tüm işte şeylerin olduğu bölge. Bizim şu andaki ya ana karargah gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Önceki beta'dan hatırladığım kadarıyla bakalım öyle mi? Shader'la tabi arada sırada yapıyor arkadaşlar. SSD'ye kurmanızı tavsiye ederim oyunu.
Never expected Corel to come in person. We have to act now.
Evet, ana yere geldik.
Get yourself equipped as soon as you can, then come to...
Buradan bilgi aldık. Ha, portal bazı kısımlar yerler var. Oo, bayağı yer varmış ha. Vay vay vay. Diğer online oyuncular da arkadaşlar işte burada hepsi.
I just changed shifts. Did anything happen?
Hakikaten görüntü falan güzel. Çoğu Steam'den oynuyor gibi ama crossplay var tabii ki. PlayStation'da da var benim bildiğim, Xbox'ta da var. Oradan da arkadaşlar bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
There isn't much time. We have to hurry. Looks like you're ready. Good. Going forward, I know, but we've established new unit.
Bundan yeni görev alıyoruz. Bildiğiniz Destiny mantığı arkadaşlar. Diğer oyunlardaki gibi aynı. Buradan görev alarak belli ana yerimiz oluyor. Buraya geri gidiyoruz falan filan. Öyle öyle ilerlediğimiz bir oyun. Ama tabii ki ooo, full body skin for Viesa kostüm aldık arkadaşlar bedavadan. Tabii ki şey olduğu için. Oo, buradan böyle rewardlar alabiliyoruz. Hafif işte oyundaki inceden yani mobil oyun gibi hissiyatı var. Maalesef var. Görüntü güzel, her şey güzel ama tabii ki arkadaşlar oyunda şu kostüm bir taka... Oo, direkt taktı değil mi? Of, baya baya güzel duruyor hakikaten. Bazı oyunlardan tabii ki oyun arkadaşlar çakmış. Bunda hani gerçek hani konuşmak lazım. Eğri oturup hani doğru konuşmak lazım. Ya oyunda bayağı bir diğer oyunlardan Warframe ve Destiny'den özellikle bayağı bir çakma var ama bu demek değildir ki hani kötü falan. Kendince atmosferi güzel olan diğer oyunlara alternatif arıyorsanız kısacası ben fazla ilerlemeyeceğim. Çünkü ilerlesem klasik diğer görevler falan yapacağız. Ben biliyorum. Siz de tahmin edebiliyorsunuz hani dediğime göre. Oyun kısaca arkadaşlar böyle. Tabii ki arkadaşınız varsa güzel vakitler oyunda geçirebilirsiniz. Sonuçta oynaması benim bildiğim kadarıyla bedava olacak. Hani free to play olacak ama içinden tabii ki skinler falan bir şeyler tabii ki paralı alınacak.
Keep it short.
Onda da tabii ki bilginiz yani olsun. Buradan da farklı silahlar falan alabiliyoruz oyun içi parayla. Farklı kostümler, zırhlar tabii ki yani onlar da alınabiliyor. Şu anda böyle arkadaşlar. Bize Outpost at the Destruction'ın Kingston'a gitmemizi söylüyor. Kingston'daki karargaha gitmemizi söylüyor bize, karakola. Oraya doğru bir gidelim. Işınlanacağız galiba. En son bir oraya gidelim. Ondan sonra Şey yaparız. Yavaştan hani kapatırız. Oyun kısaca böyle. Benim hoşuma gitti bir alternatif olarak. Şöyle mi geleceğiz? Yok. Buraya gitmemi istiyor. Başka yerler de tabii ki var. Onu da aynen şöyle hemen buraya giderken de gösterelim. Kingston diye bir yer mesela bayağı şehir gibi böyle hani dünyada gibi bir yer. Farklı farklı güzel haritalar ileride de açılacaktır zaten bu crossplay hani betası olduğu için şu anda da. İleride oyun tam full sürüme çıktığında arkadaşlar yani yeni yerler, yeni bölgeler, işte Destiny gibi DLC tarzı expansion getirebilirler belki paralı tabii yaparlar gibi onu büyük ihtimalle. Severseniz tabii ki neden olmasın alırsınız oynarsınız her şey olabilir. Ama asıl oynanış kısmı galiba bedava olacak dediğim gibi. Aklınızda o bulunsun. Evet, bayağı yeni bir yere, güzel bir yere geldik.
The Ironheart's energy controls the dimensional wall.
Evet, gördüğünüz gibi yeni bölgeye geldik. Buradan işte görev alıyoruz.
Marcus from the Heart Investigation Team. I've heard about you from the commander. He says
Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım video en azından oyunu anlamanız için arkadaşlar yeterli olmuştur.
The Vulgus know something's up and will come for pretty soon.
Dediğim gibi 3 tane farklı klas var.
You need to regain control of the mansion for the safety of the outpost.
Oradan işte farklı hani klaslara göre hanginiz hani hoşunuza gidiyorsa öyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Bir takım farklı görevler yapıyorsunuz. O düşmanı durdurmaya çalışıyoruz. Kısacası bu. Tabii ki burada asıl soru ne kadar bunun sürekliliğini koruyabilecekler? Destiny gibi olabilecek mi? Warframe gibi olabilecek mi? Öyle bir soru akıllardaki. Ama böyle yeni taze oyun, hep böyle diyoruz ya, yeni bir oyun oynayalım. Bildiğimizlerden uzaklaşalım. Ya onların bir benzeri geliyor, daha farklı bir şekilde geliyor ya da hiç gelmiyor. Bayağı kalitesiz de gelebiliyor. Bu oyunda arkadaşlar en azından diğer hani oyunlara göre bir kalite var. Hani diğer free to play oyunlara göre bir kalite var. Hani kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Umarım arkadaşlar video yeterli olmuştur. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz. Kendinize bakın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.